Selam. Bugün o gün. Sizlere anlatmak istediğim çok şey olduğunu söylemiştim ama bir türlü kendime gelip, kendime adapte olup bunu nasıl kelimeye dökerim, nasıl anlatırım kısmı bende oturmamıştım. Bugün o gün. Bugün neler oluyor onları anlatmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki benim gibi çok insan var. Hayatında bir şeyler oluyor ama ne olduğunu anlayamıyor. Anlayamıyoruz. Gerçekten hani şey derler ya, bizim kıt aklımız ona yetmiyormuş. Bugün ruhsal uyanıştan bahsetmek istiyorum. Ruhsal uyanış denen şeyin ne olduğunu, nasıl olduğunu, kendi ruhsal uyanışımın nasıl gerçekleştiğini, ruhsal uyanışın aşamaları neler? Belki de şu anda bunu izleyenlerden biri daha ya da çoğu bir ruhsal uyanışın içinde ama bunu fark edemiyor benim gibi. Yani ben bu ruhsal uyanışın ne demek olduğunu, nasıl olduğunu anlamlandırmadan önce hayatı çok sorguluyordum. Neden öyle? Neden adil değil? Neden bu bana bunu yaptı, ben bunu hak etmedim? Ben hep üzülüyorum. Kimse kıymetimi bilmiyor. Ya da her şey yolundayken ya bir eksiğim var, bir şey eksik içimde, bir şey eksik içimde. Oturup onun için bile ağladığım zamanları biliyorum. Oturup tamam her şey güzel, teşekkür ederim, her şey istediğim gibi ama ne eksik, bir şey eksik. Yani kendi içimde olduramadığım bir şeyler olduğunu fark ettim. Ve bunun için kendi ruhsal uyanışımı anlatmak istiyorum. İlk önce konu oraya girdi ve öyle gelişti. Bir gece bahçede oturuyorum. Uzun süredir de böyle aktif olarak çalışmak istemiyorum. Para kazanmayı reddediyorum. Ee, ama onun dışında da hiçbir ım, hayata bağlayan hiçbir şey yapmadığımı, yapmak istemediğimi, kendi içime kapandığımı, kimseyle görüşmediğimi vesaire yalnızlıkla böyle baş ediyorum bir yandan. Aslında yalnız değilim ama kendim yalnız kalmayı tercih ediyorum. Bahçede oturuyorum bir gece. Ee, Cihan işte, Duru da uyuyor. Oturdum ve sadece şunu söylüyorum. Bir şey eksik. Allah'ım bir şey eksik. Bir şey eksik ve ben bunu bulamıyorum. Ben bunu anlamıyorum. Ben neden üzülüyorum? İçim neden sıkılıyor? Ben bunu çözemiyorum. Sen bana işaretler gönderiyorsun. Biliyorum ama ben bu işaretleri sanırım anlayamıyorum, fark edemiyorum. Bana fark etmem üzere işaretler gönder diye böyle saatlerce kendi kendime böyle dua ettim. Gözlerimi kapattım, ağladım, isyan ettim, yardım istedim. Ondan sonra ya çok değişik hissettim ve o işaretin bana geleceğine o kadar emindim ki ama nasıl olacağı konusunda tabii ki bir fikrim yoktu. Sonra e, Bitti bu işte isyan, yakarış, neyse o kısımlar bitti. İşaret istedim. Sonra oturmaya devam ediyorum bahçede. Bir arkadaşımın storiesine ben mi yanıt verdim? O benim story'ime ne yanıt verdi? Sonra ben ona dedim, o bana dedi ki hiç yoktan ve yani böyle bir konuyu bana anlatacak derecede hani böyle bir paylaşımımız olamadı. Hani o kadar bir fırsatımız olmamıştı daha önce. Bana dedi ki Özlem ben dedi e, Theta Healing'e gittim dedi. Çok iyi hissediyorum kendimi. Bu arada benim bu durumdan da haberi yok. Kötüyüm demedim vesaire. Hiçbir şey demedim. Çok durduk yere bir mesajdı. E, sana dedi tavsiye ederim dedi. Mesajı gördüm. Daha önce de bir kere daha Thetahealing kelimesini duymuştum başka bir gruptaki arkadaşımdan. Yine ilgimi çekmemişti. Bıraktım telefonu. Bu mu dedim işaret? Bu mu dedim. Tekrar böyle soruyorum. Emin olmak istiyorum ama onun olduğu hissi o kadar içimde ki, o işaretin geldiği hissi o kadar içimde ki. Çünkü bana durduk yere neden biri böyle bir şey söylesin? Aslında hayatımızdaki işaretleri çok takip etmemiz gerektiğini öğrendim bu süreçte. Daha önceden de çok yaşardım ama e, bu eş zamanlı olaylarını diyorum ya, kıt aklımız ermiyor. Öylesinedir, tesadüftür diye geçiştiriyorduk. Sonra bekledim. Kıza da bir şey yazmadım. Yazmadım. Sonra dedim ki bu işaret. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Dedim ki adı ne? Zehra'yı söyledi. Tamam dedim. Sadece adını aldım. Ne telefon numarasını istedim ne bir şey. Instagram'dan Zehra'yı buldum direkt. Mesaj attım. Ondan sonra o da diğer gün gördü. Diğer gün bana döndü. Dedim ben seninle konuşabilir miyim? Tabii dedi. Aradı. Çok yakın hissettim kendimi. O kadar doğru bir karar verdiğimi hissettim ki o an. E, içsel olarak zaten hislerim çok kuvvetlidir her zaman. Ama bu kadar, ama küpem düştü. <laughs> Bu kadar e, canı ben de beklemiyordum. Konuştuk Zehra'yla ve Zehra'ya Thetahealing nedir? Ne işe yarar? Ne yapar? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Açıp internetten de bakmadım çünkü bazı şeylerin gerçekten o akışta kalmasını kalması gerektiğine çok inanıyorum. Tamam dedim, ben dedim Thetahealing eğitmeni olmak istiyorum. Ve Zehra şu anda bana diyor ki senin kadar net arayan, beni net arayıp konuşan biri hiç olmadı. Nedir ne değildir hiçbir şey bilmiyorum ben dedim Zehra. Hiçbir fikrim yok. Ne olduğunu da çok umursamıyorum ama ben bir işaret aldım ve oraya gelmem gerekiyor. Yanına gelmem gerekiyor.
Ama bunun böyle gerisinde ne olacağını bilmeden tamam dedi. İlk eğitimimi aldım. İlk eğitimime gittim. Şunu bir devam ettireyim birazdan. İlk eğitimimde de öğrendiğim şey <laughs> takmayacağım. Neden düştüğü konusunda şu anda bir merak uyanmadı değil. Bu konuyu sonra bir inceleyeceğim. Şuraya koyayım. Eğitime gittim. Bomboş bir şekilde. Hani önden bir araştırma, Thetahealing nedir? Bana ne yapacaklar? Nasıl bir, hiçbir fikrim yok. Sadece orada olmam konusunda o kadar eminim ki, o kadar eminim. Sonra açığa çıktı her şey. E, bu bir ruhsal uyanış. Bazılarına işte bir kayıp sonrası ruhsal, yani bazıları, bazı insanlar. Yani bu çok değişik bir süreç. Herkesin deneyimlemesi gereken şey farklı. Kimisi ruhsal uyanışına bir kayıp sonrası, bir boşanma sonrası, başına gelen kötü bir olay sonrası geçebilirken bazıları da benim gibi bir şey eksik diyerek hayat sorgularken kendini ruhsal uyanışın içinde buluyor. Özlem bu ruhsal uyanış dediğinizi duyuyorum. Hani ruhsal uyanış nedir? Gerçekten en ikna olmayacak kişilerden biri karşınızda duruyor ama o kadar ya neden böyle bu hayat, neden adaletsiz, neden herkes bu kadar kötü, neden benim başıma geliyor, neden benim kıymetimi kimse bilmiyor, neden ben kazık yiyorum, neden, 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 neden dediğim her şeyin sebebini öğrenmiş olduktan sonra dedim ki tamam, bundanmış, bu yüzdenmiş. Neden dediğim her şeyin cevabını bulduktan sonra ampuller yandı. Evet, uyandım ve şey derdim ben hep bir şey söz konusu olduğunda. Aydınlandım. Hayır Özlem, aydınlanmamışsın. Asıl aydınlanma şu anda, şimdi de gerçekleşiyormuş. Ve senin yaşadığın her şey aslında sana hizmet ediyormuş. Bunu böyle düşününce hayat o kadar normalleşiyor ki, o kadar akışında gerçekleşiyor ve siz kendinizi o kadar bulmaca çözer gibi hissediyorsunuz ki, yani şey, inanmama, olamaz ya böyle bir şey diyememe gibi bir şeyiniz kalmıyor, olayınız kalmıyor. Şöyle anlatabilirim ben size. Bana böyle anlatıldığını çok sevdiğim için ben size böyle anlatıyorum. Yukarıda bebekken, çocukken Soul diye bir Soul, Ruh diye bir animasyon filmi var. Daha önce story'de önermiştim. Bu konuştuklarımdan sonra o filmi izlerseniz sanırım her şey daha oturuyor olacak. Yani daha öncesinde ben o animasyon izleseydim ne saçma şeyler yapmışlar diyebilirdim. Ama şu anda daha iyi oturabilir. Yukarıdan gelirken hepimiz deneyimler kazanmak için gönderiyoruz buraya. İşte sen kazık yiyeceksin, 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 yiyeceksin. Güçlü olmayı öğreneceksin. Sen aldatılacaksın, aldatılacaksın, aldatılacaksın. Ya da başka bir şekilde. Ama sonrasında ne olacaksın? Ee, ailene sahip çıkmayı bileceksin. Sen e, ne olsun? Babanla aran iyi olmayacak ama iyi bir baba olacaksın gibi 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 gibi. Ee, her kötü olaydan iyi bir deneyim kazanmamız için gönderiliyor olduğumuzu öğrendim. Ve yukarıda e, biz gönderilmeden önce de ailelerimizle, kendi ailelerimizle mesela ruh ailelerimiz de var. Anlaşıyoruz aslında. Baba sen bana kötü davranacaksın. O da kabul ediyor kötü davranmayı ki ben bana verilen görevi tamamlayacağım, güçlü olacağım. Okey, tamam diyor babası. Anlaşmanızı imzalıyorsunuz ama aşağı geldiğinizde herkes rollerine büründüğünde olay tamamen artık değişiyor. Çünkü e, uyanışa geçene kadar bunların size kötülük olarak yapıldığını düşünüyorsunuz. Herkes bir şeyle deneniyor. Çocuğunu kaybeden aile mesela üzücü, evet. Ama o onu kabul ederek gönderiliyor yukarıdan. O deneyimi kazanmak için gönderiliyor. Özetle böyle söyleyebilirim, böyle anlatabilirim. Yaşadığımız her şey bize bir deneyim için var. Hayatımızdaki herkes bir deneyim için var. Eşinize kızmayın artık. Ben kızmamaya çalışıyorum çünkü o benim aynam olduğunu öğrendim mesela. Yukarıda.